Geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Vallahi amca yaşam, ekonomi.
Amca deme, ben daha gencim ya, kardeşinim, kardeş de.
Bay efendi. Yani çalışan çalışıyor, çalışmayan da sürünüyor.
Siz geçinebiliyor musunuz? Ya çalışan da sürünüyorum diyor. 5000 lira ben ne yaparım? Kira 5000 lira diyor. Ne yiyeceğim, ne içeceğim?
Ya Hacı amca ne bileyim ki insanoğlu var ya.
Çalışıyorum ama yine sürünüyorum diyor. Siz memnun musunuz ekonomiden?
Nasıl?
Siz memnun musunuz ekonomiden? Geçinebiliyor musunuz?
Ben ekonomiden anlamıyorum ama kanaat yapmamız lazım.
Geçinebiliyor musunuz?
Ya şöyle böyle yani çok şükür diyelim.
Tamam. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksiniz?
Onu bilmem.
Kararsız mı diyelim?
Onu bilmem.
Kararsız.
Onu bilmem.
Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Belediye hiç onu takip edemedim ki.
Tamam. Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı? Var ise hangisi?
Ya bakıyorum herkes koşmaya çalışıyor. Koşmaya çalışıyor, bize bir şey yok.
Ama benim sorumun cevabı o değil. Hayatta oy veren parti var mı yok mu?
Odur, odur. Odur, odur. Senin sorduğun parti mesele.
Oy vermeyeceğim parti var mı onu soruyorum. Var mı yok mu?
Yok ben yok partiler ben bakıyorum ki herkes koşuyor ama bize bir şey yok.
Vermeyeceğim. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba.